Galatasaray yönetimi ve Okan Buruk'un aklına sırasıyla Lucas Torreira, Mauro Icardi, Victor Osimhen ve Leroy Sané'yi sokan menajer George Gardi bir çılgın fikirle daha kapıya dayandı. Yönetime yakın kaynaklar Gardi'nin çalışmaya başlayalım diye izin aldığı isim hakkında farklı iddiaları gündeme getiriyor. Oldukça çılgın isimler konuşuluyor. G A R D I dünya yıldızı için izin istedi. Gardi, Başkan Dursun Özbek ve yönetim ile Okan Buruk'un önüne çılgın ismi oldukça iddialı bir şekilde getirdi. Sözlerinde takımı bir üst seviyeye çıkaracak oyuncu o, görüşmelere başlamam için bana yetki verin. Önce menajerleriyle, sonra yöneticilerle görüşeceğim ifadelerini kullandı. İtalyan menajere göre çılgın isim olursa dünyayı yerinden oynatacak yaz transferi olacak. Olmazsa da yönetim rahatlıkla hiç ilgilenmedik diyebilir. Ancak her durumda böyle bir oyuncu için devreye girmek Galatasaray'ın hayalini kurduğu efsane takımı kurma yolunda önemli bir basamak olacak. yüz milyon euronun üzerine çıkılacak, bu sezon transfere yaklaşık yüz elli milyon euroya yakın bonservis bedeli koyan Galatasaray ayrıca iki yüz milyon euroya yakın taahhüdün altına imza attı. Sarı Kırmızılılar bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde beklediği başarıyı, çeyrek final ve yukarısı, yakalarsa gelecek sezon Osimhen'in bonservisinin üzerine çıkabilecek. Hatta camiada yüz milyon euroyu bulacak bonservis bedelleri ödeyebileceği konuşulmaya başlandı.